Ekim ayı bahçecilikte yeni bir dönemin ve dönüşümün başlangıcıdır. Sonbaharın serin havası toprağı dinlendirirken bitkilerin de kışa hazırlanmasını sağlar. Ancak bu ayda yapılan bazı hatalar bahçenizin sağlığını ve verimini olumsuz etkileyebilir. Bahçebakim nokta tr olarak Ekim ayında en sık yapılan bahçecilik hatalarını ve bunlardan nasıl kaçınabileceğinizi sizin için derledik. Öncelikle iklim koşullarına uygun olmayan fidan seçimi en önemli hatalardan biridir. Her bitki bulunduğu bölgenin iklimine uyum sağlayacak şekilde seçilmelidir. Örneğin don riski yüksek bir bölgede narenciye fidanı dikmek ilk yıllarda ciddi zararlar görmenize neden olabilir. Bahçebakim nokta tr'de yer alan bitki rehberleri sayesinde bölgenize en uygun türleri kolayca bulabilirsiniz. Bir diğer kritik hata ise yanlış dikim zamanıdır. Açık köklü fidanların yazın dikilmesi veya tüplü fidanların dondan hemen önce toprağa verilmesi köklerin tutunmasını zorlaştırır. Ekim ayı birçok tüplü fidan için ideal bir dönem olsa da hava durumunu bahçebakim nokta tr'den takip ederek don riskine karşı önlem almak büyük önem taşır. Drenajı zayıf toprak kullanımı da kök çürümesine yol açabilir. Saksıda veya bahçede suyun kolayca süzülebildiğinden emin olun. Aksi takdirde bitkilerinizin kökleri havasız kalarak çürüyebilir. Platformumuzda bitki için en uygun toprak türünü ve drenaj çözümlerini bulabilirsiniz. Sulama hata, hataları da Ekim ayında sıklıkla görülür. Havalar serinleyince su ihtiyacı azalsa da aşırı veya yetersiz sulama bitki sağlığını bozabilir. Bahçebakim nokta tr'deki hava tahmini ve yağmur uyarıları sulama zamanını doğru ayarlamanıza yardımcı olur. Yanlış budama ve gübreleme uygulamaları da bitkilerin kışa güçsüz girmesine neden olabilir. Budama ve gübreleme zamanlarını bitki türüne göre platformumuzda takip edebilir, bakım kontrol listenizle hiçbir adımı atlamadan uygulayabilirsiniz. Unutmayın, bahçebakim nokta tr ile bahçenizi güvenle yönetebilir, en sık yapılan hatalardan kolayca kaçınabilirsiniz. Sağlıklı ve verimli bir bahçe için doğru adımları atmak artık çok daha kolay.